M H R tavan bozdu. Şu anda yedi, e, yedi buçuk, yedi kırk sekizde saat on altı yirmi dokuzda, e, şu an işleme başladı. on beş dakika önce tavanı bozdu. E, taban fiyat, ya tabanda demeyeyim ama böyle satış tarafında beş milyon lot var. Alış tarafında bir milyon yedi yüz otuz dokuz bin lot var. E, alan tarafta Bankof var, Info, A L B Yatırım, Integral var. Bakın Bankof üç milyon almış. Satan tarafta Ziraat Garanti Tacirler, Yapı Kredi var. Şöyle işleme başladı aslında ama daha henüz açılmadı. Birazdan açılacak, size göstereceğim. Eşleşme fiyatı yedi buçuk liraydı. yedi buçuk liradan eşleşti. Şöyle en yüksek yedi buçuk lirayı görmüş zaten. En yüksek de sekiz otuz altı tavan fiyatta. dört buçuk milyonlarda geziyordu. E, fakat tavanı çabuk bir şekilde bozdu. Bu saate kadar da direndi. Ve daha sonrasında tavanı bozdu. yüzde bir nokta otuz beş eksi de şu anda gözüken fiyat. Tavanı ne zaman bozdu diye sorarsanız şurada arkadaşlar on altı onda, hatta bakın şurası on altı saat dörtte bozmuş, sonra on altı on beş ve on altı otuza kadar, on altı on beşte devre kesti zaten. on altı yirmi dokuzda da, e, on altı on dört gibi falan devre kesti. Daha sonrasında açıldı. Şu an fiyat daha gelmedi. Yani çok fazla işlem olduğu için muhtemelen henüz daha fiyat gelmedi ve geldi arkadaşlar. yüzde üç eksi de şu anda, yüzde iki eksi de. Bakalım buradan sonra nereye gidecek? Alttan alma falan olacak mı? Ee, Bankof'ta üç nokta sıfır altı var şu anda. Derinliğe bakalım biz. üç milyon altı yüz bin alışta var. Çok enteresan. Yani dört milyona yakın alışta lot var ve artıya gidiyor arkadaşlar. yüzde bir buçuk artıda şu anda. yüzde sıfır otuz dokuz geri eksiye düşüyor. Yani dört buçuk milyon satışta var. üç buçuk milyon da alışta var. E, M H R G Y hissesinden bahsediyoruz. Biz, e, şu anda gördüğümüz kadarıyla, e, satış ağırlıklı ama ortalama gözüküyor. Yani alışla satış çok yakın birbirlerine. Bakalım, izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kademelere bakalım. Kademelerde yedi sekiz sıfır beşe kadar dört milyon sekiz yüz bin lot var. Yani dolu. Hatta şurada yüz yetmiş dokuz bin lot var. Nerede göremiyorum. yedi elli beş fiyatında herhalde. Tam gözüm kesmiyor şu anda. yedi elli sekizde mi? yedi altmışta mı? Nerede? yedi elli dokuzda arkadaşlar. yüz yetmiş dokuz bin lot var. Oradan sonra devam edecek. yüzde bir eksi de. Gördüğünüz gibi M H R tavanı bozdu. Ee, M K K'ta yedi milyon lot var. Bekleyen Tab Gıda zaten üç milyon dokuz yüz bin. Dofer'de dört milyon lot var. sekiz yüz on sekiz bin lot satılmış. dört milyon altı yüz bin lot var arkadaşlar Dofer'de de. Biz M H R'yi takip ediyoruz. M H R'de tavan bozduktan sonra, e, buradan nereye gider? Hiçbir bilgimiz yok. Yani Dofer'de otuz dokuz otuz sekiz fiyatında yüzde üç buçuk eksi de, M H R yüzde bir eksi de arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Kapanış videosunda zaten detaylı olarak anlatırız. Lotların ne kadarı satıldığı videosunda ekleyeceğiz. Instagram'dan ve sitemiz üzerinden her yerden size bilgi paylaşıyor olacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.